İyi misin Elif?
İyiyim. Bir şeyim yok. Önemli bir şey değil. Soner Bey, sapağı kaçırdık. Yanlış gidiyorsunuz, dönmemiz lazım. Soner Bey, nereye gidiyoruz?
Yeni hayatına.
Ne?
Tamam Elif, bak geldik. Sana da bebeğine de bir şey olmayacak, tamam mı? Sakin ol biraz, hadi gel.
Soner Bey, kahramana haber verelim ne olur, burada olduğumu bilsin o da.
Elif tamam. Kahramana haber vereceğim. Sen şimdi sadece kendini ve bebeğini düşün, olur mu? Hadi gel.
Aa!
Elif, Elif iyi misin? Sedyeyi getir. Elif. Sedyeyi getirin! Elif tamam. Elif tamam geçti. Elif sakin. Elif tamam. Çabuk getir şu sedyeyi! Gel böyle otur. Gel. Geç otur. Tamam. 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 Ne? Tutuklanmış mı? Birine bir şey söylemiş mi peki?
Hayır, sizle alakalı bir şey söylememiş Soner Bey. Ama bahçıvanın karısı konuşmuş.
Ne konuşmuş? O kadın beni tanımaz etmez ya.
Kadın sizi tarif etmiş Soner Bey. Eşkaliniz polisin elinde. Polis Defne Hanım'ın cezaevindeyken irtibatta olduğu kişileri araştırmaya başlamıştır bile. Bence bir süre dikkat çekmeseniz iyi olur.
Tamam. Sen merak etme, ben her şeyi ayarladım zaten. Tekneye binip gidiyorum buradan. Sen bir araba kirala. Benden haber bekle. Araba değiştirmem gerekebilir. Ben seni sonra ararım.
Tamamdır.
Tahlil sonuçlarınız da çıktı.
Bebeğim nasıl?
Gayet iyi. Ağrılarınız azaldı mı?
Evet, daha iyiyim.
Ağrı kesiciler işe yaramış demek ki.
Eminsiniz değil mi? Bebeğim iyi, bir sorun yok.
Müdahale edilecek hiçbir durum yok. Biraz sanırım strese girmişsiniz bu sıralar.
Evet, öyle oldu.
Kendi doktorunuz da söylemiştir. Stres yok, üzülmek yok. Bunu doğuma kadar unutmayın lütfen.
Peki ne zaman çıkabilirim?
Serumunuz biter bitmez çıkabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun. Stres yok. Anlaştık mı?
Anlaştık. Çok şükür, çok.
Elif, ne yapıyorsun sen? Niye ayaklandın?
Serum bitti. Doktor da çıkabileceğimi söyledi. Soner Bey, gidelim artık. Lütfen benim kahramanın yanında olmam lazım.
Elif'ciğim tamam. Bak ben kahramana haber vereceğim. Sen şimdi içeriye geç, ben şu işlemleri bir halledeyim, olur mu?
Bakın anlamıyorsunuz beni. Gitmek istiyorum. Lütfen bir an önce çıkalım buradan.
Elif'ciğim tamam.
Soner Bey, Merhaba. Sizi burada görünce çok şaşırdım. Sorun yok değil mi?
Yok, yok. <laughs> Elif istersen sen içeride bekle. Arkadaşımızın bir problemi vardı, çözdük.
Hafta içi üç gün ben bu hastanede çalışıyorum. Yardıma ihtiyacınız olursa mutlaka bana ulaşın.
Tabii, haber veririm.
Terapi haftaya perşembe unutmadınız değil mi?
Hayır, unutmadım.
İlaçlarınızı almayı unutmuyorsunuz değil mi?
Hayır, unutmuyorum.
Bakın bunlar çok güçlü antidepresanlardır. Geçen gördüğümde sizi çok endişelendim. O yüzden düzenli kullanmanız şart.
Anlıyorum.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Hoşça kal. Her şey yolunda değil mi?
Evet.
Ben gidip hasta ilişkilerinden taburcu işlemlerini bitireyim. Sonra gelirim.
Lütfen.
İyisin değil mi?
Ben iyiyim, iyiyim de telefonumu bulamıyorum.
Ha, telefonum bende.
Öyle mi? Neden?
Arabada unutmuşsun.
Alabilir miyim? Benim kahramanı aramam lazım.
Ha, kapalı telefonu. Şarjı bitmiştir herhalde.
Ama benim bir şekilde kahramana ulaşmam lazım.
Ben konuştum kahramanla. Kahraman Ece'yi kurtarmış. Defne'yi de hapise göndermiş. Bana dedi ki Elif'i güvenli bir yere götür dedi.
Neden? Yoksa kötü bir şey mi oldu onlara?
Hayır hayır kötü bir şey yok, sen sakin ol.
Benim bir an önce ne olup bittiğini öğrenmem lazım. Soner Bey, lütfen telefonunuzu verir misiniz? Bari sizden arayayım, sesini duyayım kahramanın.
Elif'ciğim bak kahraman karakolda. Şimdi orada öyle iki arada bir derede konuşmak olmaz. Seni güvenli bir yere götüreceğim. Sonra toprağı yanımıza getirecekler.
Allah Allah. Toprağı niye yanına istiyor ki? Hiçbir şey anlamadım ben.
Muhtemelen Ece'yi alıp sizin yanınıza gelecek. Sonra oradan da herhalde başka bir yere gideceksiniz. Elif, bak şöyle yapalım. Kahraman beni aradığında sen kahramanla konuşur, bütün bunları sorarsın. Tamam?
Tamam.
Hadi gel.
Peki biz nereye gidiyoruz şimdi?
Az kaldı.
Ben pek iyi değilim de.
Ağrı mı var?
Mide bulantım var.
Biraz daha dayan o zaman. Az kaldı.
Hayır, aslında bulantılar normal. Bana bir yerden su alabilir miyiz?
Şu benzinliğe girelim o zaman. Geliyorum şimdi.
İlaçlarınızı almayı unutmuyorsunuz değil mi?
Hayır, unutmuyorum.
Bakın bunlar çok güçlü antidepresanlardır. Geçen gördüğümde sizi çok endişelendim. O yüzden düzenli kullanmanız şart.
Anlıyorum. Arabayı başkasının adına kiraladın değil mi?
Evet.
Güzel. Hemen arabayı söylediğim yere getir. Benim arabayı takip ediyorlardır mutlaka. Yakalanmamamız lazım.
Söylediğiniz yere geldim bile Soner Bey. Sizi bekliyorum.
Tamam. Sakın dikkat çekme.
Tamam.
Ne arıyorsun?
Ben şarj kablosuna bakıyordum telefonumu şarj etmek için. Gerçi hala vermediniz siz de.
Geçti mi midenin bulantısı?
Hı hı, daha iyi.
Kahramanla konuştum az önce.
Keşke telefonu bana getirseydiniz.
İki arada bir derede bir yerden aradığı belliydi. Yani ben de çok bir şey diyemedim. Bir araba gönderecekmiş bize. Daha güvenli olacağını söylüyor. Onunla buluşacağız.
Neden?
Daha güvenli olacağını söyledi. Ben de çok fazla sorgulamadım. Yani şimdi gönderdiği arabaya binmemiz gerekiyor.
İyi ama bu çok tuhaf değil mi? Neden başka bir araba daha güvenli olsun ki?
Bilmiyorum. Yani ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. İstersen geç kalmayalım.